Herkese merhaba. Bitcoin'i takip etmeye devam ediyoruz. Normalde pazar akşamları haftalık piyasalar özetimizi yapıyoruz. Ancak bu akşam güzel bir sebep dolayısıyla, yani 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız sebebiyle canlı yayınımızı bu akşam değil yarın akşam saat 10'da yapmayı planlıyorum. Fakat yine de arayı çok açmamak adına kısa bir güncelleme videosu çekmek istedim. Dolayısıyla yarın akşam canlı yayında saat 10'da görüşmek üzere diyorum ve kısa güncellememize dönüyorum. Hatırlarsanız buradaki dördüncü dalgayı anlamlandırmaya çalışıyorduk ve burada iki ihtimalimiz ve hatta 3 ihtimalimiz vardı. Bunlardan biri buradaki yeşil ABC olma ihtimaliydi ve burada 5 dalgalı bir yapı bekliyorduk ve şu anda da bize bu yapıyı vermiş görünüyor. Bu şekilde baktığımızda burası bir ABC değil tabii ki, 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde inmiş olabilir. Şurada da 15 dakikalık düşük zaman dilimine düştüğünüzde 5 dalgalı bir yapıyı rahatlıkla sayabiliyorsunuz. Dolayısıyla şu an için burada ABC ihtimali varsa şu kısımda bitmiş olabilir ve bunu running flat yapmadan yapmış görünüyor. Çünkü bizim buradaki mor çizgimiz buradaki muhtemel A dalgasının 0.80'ini temsil ediyordu ve buradaki C dalgası da 0.80'i geçtiği için bu gayet güzel bir flat şeklinde tamamlanmış olabilir ve bize dördüncü dalgayı vermiş olabilir ABC şeklinde. Peki diğer ihtimal neydi? Bunun dalgasını açıp bir kenara alalım. Diğer ihtimal de WXY olmasıydı. Burada mavi olan WXY'yi yapmasıydı. Bu ihtimal üzerinden saydığımızda da fiyat bize burada 1, 2, 3, 4, 5'i ilerleyen bir diagonal olarak vermiş olabilir. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde vermiş olabilir. Burada da 15 dakikalıkta rahatlıkla ABC sayılabiliyor. Ve burada bir A, B ve C vermiş olabilir. Yani az önce kenara çektiğimiz şekliyle burada C'si kısa olmak kaydıyla bir Y dalgası yaratmış ve dördüncü dalgayı da tamamlamış olabilir. Bu ihtimali de kenara koyalım. Eğer bu ihtimalde dördüncü dalga tamamlandıysa ve diğer ihtimal içinde tabii ki dördüncü dalga burada tamamlandıysa şu anda beşinci dalgaya çıkıyor olabilir fiyat. Bir üçüncü ihtimalimiz daha vardı. Onu birazdan anlatacağım. Ancak şu an için burada bir dördüncü dalganın tamamlanmış olma ihtimalini gözden geçirelim ve şu anda da fiyat bu şekilde düşündüğümüzde buradan sert bir tepki almış olabilir. Ve bu şekilde burada biri değil de sanki bir ABC ya da şöyle bir sert bir B yapmış olabilir. Bir ABC'yi oluşturuyor olabilir. Peki bu ihtimaller, yani burada dördüncü dalganın tamamlanıp tamamlanmadığından nasıl emin olabiliriz? Buradaki 5 dalgalı yapı eğer bir A'yı oluşturup sonra B sonra da C'yi oluşturmuş olabilir. Yani buradaki Y dalgası henüz bitmemiş olabilir. Dolayısıyla bundan emin olmanın en güzel yolu buradaki muhtemel A dalgasının 0.80'i geçme durumu.
Bu 0.80'i eğer geçerse fiyat, yani 34.800 civarı bir fiyat yapıyor, bir seviye yapıyor. Bu seviyeyi buradaki fiyat yukarı yönlü kırarsa buranın dördüncü dalga olma ihtimali yükselmiş olur. Tabii ki buradaki Y dalgası buradaki 5 dalgalı yapı yerine az önce söylediğimiz bir ABC ile bir A dalgası, sonra B dalgası, sonra C dalgası yaparak buradaki Y dalgasını da yataya bağlayabilir. Sonuç itibariyle burada bir zikzak var, X var ve burası da gayet yatay bir Y olarak hayatına devam edebilir ve bizi daha derin bir dördüncü dalgaya doğru da götürebilir. Ancak şu an için bundan bahsetmek doğru değil. Hem bu ihtimalin, yani buranın bir ABC yaparak Y olma ihtimalini, hem de dördüncü dalganın bitip buradan fiyatın beşinci dalgaya doğru ilerleme durumunu şuradaki 0.80 seviyesi, yani şu dalganın 0.80 seviyesinin aşılıp aşılmamasına göre değerlendireceğiz. Çünkü burayı fiyat aşarken de hangi sayımla aştığı önemli olacak. Eğer burada bir ABC yapıp sonrasında da tekrar 3 dalgalı bir yapıyla gelirse biz burada 4. dalganın bitip 5. dalgaya giden 1-2'nin oluşma ihtimalini daha yüksek bir ihtimal olarak göreceğiz. Bundan dolayı da bu ihtimal de şu an için masada duruyor. Dolayısıyla buradaki ABC ihtimalinde A ve C dalgasının birbirine eşit olması durumunda, yani burası bir birinci dalgaya gidiyorsa, dördüncü dalga tamamlandıysa burada da 35.000 seviyesine fiyatın gelip burada bir ve sonrasında da ikinci dalga geri çekilmesini tamamlamasını bekleriz. Dolayısıyla bu 0.80 seviyesi geçildiğinde de tam emin olamayacağız, ancak kendi içindeki dalgaları sayarak ihtimalleri muhtemelen eleme imkanımız olacak. Bu iki ihtimalin dışında da bir de fiyatın az önce söylediğim gibi yataya bağlama durumu var. Ve bu yataya bağlama durumunda da aslında fiyat burada W, X, Y'de Y'yi oluşturmadan daha da fazla fiyatı yataya bağlayabilir. Aynı şey buradaki ABC için de geçerli. Belki burada bir A yaptı ve şu anda da B dalgasını bir üçgene bağlayacak da olabilir. Ve fiyatı gitgide yataya bağlama ihtimali de oluşacaktır. Dolayısıyla buradaki çıkışın, şu anki çıkışın gidişatındaki dalga sayılarını saymamız gerekiyor. Eğer bize burada düzgün bir 1, 2, 3, 4, 5 verseydi biz burada 5. dalgaya giden 1. dalganın oluştuğundan daha fazla emin olabilirdik. Ama şu an için fiyat bize bu imkanı vermiyor. Her zaman söylediğim gibi B dalgaları ve 4. dalgalar oldukça sakıncalı dalgalardır. Fiyatın sürekli yataya bağlama isteği olabilir ve bu da sürekli olarak ihtimalleri masadan kaldırır, tekrar masaya geri koyar ve sonuç olarak da pozisyon almanızı zorlaştıracaktır. Bundan dolayı buradaki ihtimalleri eleyeceğimiz seviyeleri belirleyip ona göre hareket etmemiz şu an için gerekiyor gibi. Böyle bir kısa güncelleme de yapmış olalım. Daha detaylarıyla genel resmi yarın akşam saat 10'daki canlı yayınımızda ele alırız. Şimdilik Bitcoin hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.